Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Bu arada kulübüm, yeni kulüp açtım. Kasaba ismi. Onda abone anam ona da şey olmayı unutmayın, katılmayı. Karakterlerde şey varmış. Yokmuş hiçbir şey. Hadi bakalım. Bu arada ismim altında yazıyor. Şöyle bir girelim. Lig 3 yükselmişim. Profesyonel Lig 3. Ben eskiden Süper Lig'e çıkmıştım arkadaşlar. Kafa Topu 2'de. Bu arada ligimde 50.ymişim. Bayağıdır oynamıyorum çünkü Kafa Topu 2. Hadi başlayalım arkadaşlar. Bu kişi geldi. Ve maç başlıyor. Başladı. Gol. İşte bu arkadaşlar. Hayır. Hile yaptı ama o. Ama bir şey olmaz. Oo ya. Bir hata yaparak golünü yedi. Tüh be, çok iyi çıkardı ama yine de öndeyiz arkadaşlar. Ve geliyor mu derken olmadı. Tüh be, 2-2. Ve hadi hayır. Aman demeyelim arkadaşlar. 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 Abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Beni 50 abone yapın. Hadi. Hayır. 3-2 geriye düştük. Yes be. Gol attık arkadaşlar. Gol attık. Ve 4-3 öne geçtik arkadaşlar. Ve ağlıyor şu an. Ağlama emojisi bastı. Ya kendi kalemize attık arkadaşlar. Ve gülüyor. Anam emoji basacaktım da orada Mobizen balonu var. Ve 6'ya 4. Bol şans diyeyim. Anam yanlış şeyi bastı ya. Gözlüklü adam şey yapalım. Kralız. Ve top ağlarda gol arkadaşlar. Ronaldo gibi oynuyoruz. Uy, kendi kalesine, kendi kalesine 8-5 öndeyiz. 4 gol atması lazım biz işi. Beraberliği için 3 gol atması lazım. Beni geçmek için 4 gol. 9-5. 9-5. Hayır, hata yaptık arkadaşlar. Hayır. Demin öyle iki tane gol atmıştık değil mi arkadaşlar? Tamam. Tüh. Ama yendik yendik. İmkanı yok. Bir saniye kaldı zaten. Ve bitti arkadaşlar. Şimdi reklam arası olacak.
Uy, tekte birinci. Şimdi reklam arası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam arası bitti orada. Ve 7 elmas kazandık arkadaşlar. Bu rekoru şeyle paylaşayım takımımla. Bir gidip bakalım. Günlük ödül 7 elmas. Oğlum. Lan. Heh. Oldu şimdi arkadaşlar. Tuş çalışmadı değil mi? Bakalım arkadaşlar. Gelmiş mi? Niye böyle oluyor ya? Bir şey olmaz. Aha. Bir şey gelmiş buradan. 21'de 21 top sepeti. Bir de şuradan 2 tane hediye gelmiş. Bunları da alalım. 5 elmas. Elmasları severiz. Evet. Şimdi bir penaltı yapalım. Hadi bakalım, penaltılarda kötüyüm ama. Hadi bakalım. Rakip geliyor. Geldi. İlk önce biz atıyoruz arkadaşlar. Olur mu gol? Kurtardı arkadaşlar ya. Biz bence şuraya atlayalım. Ben şuraya atlayalım arkadaşlar. Kırmızı yere. Yes be arkadaşlar. Dışarı vurdu. Şöyle. Hayır. Tutturamadım. Tutturamadım arkadaşlar. Bence biz de şu an buraya yatalım. Buraya. Hayır. Ters köşe yaptı. Hadi. Olmadı ya. Olmadı ya. Penaltılarda kötüyüm arkadaşlar. Kafa topu 2'de yine buraya atacak bence. Yes, ıskaladı da bir o önde. Kesin gol olacak bu. Oğlum kurtarma ya. Pardon arkadaşlar. Ve atıyor ve en ortaya attı. Ve o kazandı şimdi, yenilgi yazdı orada. Reklam arası gelecek mi lan bunda? Ana menü. Hayır, gelmedi bunda. Şimdi arkadaşlar biz bir normal maç yapalım. Penaltı olmayan. Hadi bakalım kim geliyor arkadaşlar.
Şimdi bakacağız. Altında da kulübüm yazıyor bu arada. Kasabaya diye. Ya ters yer geldi bana ya. Kötü oynadığım yer geldi. O aman ilk saniyeden gol yemeyelim derken yes. 1-0 öne geçtik arkadaşlar. Ve <laughs> adamın kol bozuk galiba. Hadi üst direk. Hayır, hayır, hayır. Dövme lan bizi. Dövdü bizi. Ve 2-1 öndeyiz arkadaşlar. Şu anda 3-1 öne geçtik arkadaşlar. Şey yaptı ya. Altta gördünüz mü arkadaşlar? Gördüyseniz anlarsınız. Arkadaşlar. Arkadaşlar az kalsın gol yiyorduk. Hadi kafa topu 2 oynuyoruz, unutmayalım. Ve 3-2 öndeyiz hala arkadaşlar. 3-2 3-2. Hayır ya. Hayır ya. Evet arkadaşlar, şu anda 3-3 berabereyiz şu anlık. Ve hayır, 4-3 geriye düştük arkadaşlar. Hadi kafayla gelir mi demiştim de. Ve bir hata yaptı. Az kalsın biz de hata yapıyorduk. Hayır, kafayla çıkardık ve gol. Arkadaşlar 5-4 öne geçtik. Anam oğlum ne oldu lan buna? Hayır. Ya kandır. Pusu kurmuş bize. Kandıracakmış. Evet arkadaşlar. Hayır. 5-5. Hayır, 6-5, 2 saniye kaldı. Ya az kalsın gol oluyor. Dur ben bir şu kapıyı kapatayım arkadaşlar. Şimdi reklam arası. Oğlum. La reklam arası. Evet arkadaşlar. Yeniden basalım. Bekleniyor. Rövanş bastık. İstemez zaten kimse. İstemiyor kimse. Ve arkadaşlar ve geldi rakibimiz. Bordo mavili taraftarlar benim arkadaşlar. Söylememişim. Ve hadi hayır hayır. Ya hayır arkadaşlar ya. Kendi kalemize atmıştık galiba gördüğüme göre. Ve oğlum adam çok hırslı çıktı. Ve arkadaşlar kafayla güzel bir gol atıyoruz. Uy! Hata. Kendine gol atıyor ya.
Kendi kalesine atıyor bazen rakipler. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Yoksa 1-1 olacaktı. Hadi. Uy. Ne yapıyor ya? Ya. Hayır. Hayır, bir gideyim dedim de gol atayım bir kere de ben. Bazen zıplıyorlar ya arkadaşlar. Hadi. Ve gol arkadaşlar. Arkadaşlar gol attık, 6-2 öndeyiz. Uy, çok iyi gol, çok iyi gol, çok iyi. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Hayır, hayır arkadaşlar. Bir maç daha yapalım, sonra videoyu bitiririm. Ve AFK kaldı. AFK kaldı. Dövelim bari şunu. AFK kalma, sıkıcı olur. Ah, video sıkıcı olur. Yine AFK. Bari dövelim. Oğlum lan lan gol olmadı. Hayır. Hayır. Arkadaşlar yanlışlıkla oldu. Ve gol arkadaşlar. Şöyle dövelim. Adamı hep dövdük. Ve yine kendi kalesine niye AFK kaldı lan bu demin? Hadi. Hayır, şimdi çok merak ettim niye AFK kaldı? 14'e 4. 10 gol atamaz yani 3 saniyede. 2 saniyede. Ama yine de kazandık arkadaşlar. Çizgi. Ya bir salise şey olsaydı gol olacaktı. Bir salise. Veya 5 salise de olabilir. Ve oğlum. Evet arkadaşlar. Videoyu sadece bir maç daha yapalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitireceğim. Ve karakterimin enerjisi de bitmiş. Başka karakter alalım. Yani şunu alalım. Şu adamın saçı hamşiye benziyor. Bakın nadir yazan yerde. Efsanevi bu karakter. O karakter adam seç tuşunu unuttum. Ya da Mesut Özil'i seçelim. Bu Hamşik mi lan o? Bu adamı seçelim arkadaşlar. Ya da Mesut Özil'i. Mesut Özil'i. Son maçımız olsun arkadaşlar bu. Sonra videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, kim geliyor? Hadi bakalım, bekleyelim. Bu geldi. Kız birisi geldi. Veya erkek de olabilir. Şey gözükmüyor ya maskesinden.
Oğlum karakterleri karıştırdım lan. Hani maskemiz benzer dedim ya. İkimizde de maske olduğu için. Ve hayır. Hayır ya. Ben gol olur sanmıştım ya. Ve gol arkadaşlar. 1-1. Skoru 1-1'e getirdik. Arkadaşlar. Uy, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar kafayla hep çıkartıyoruz derken 3-1 oldu arkadaşlar. Bu adam bak birazcık iyi oynuyormuş diğerlerine göre. Hadi arkadaşlar. 50 abone yapın beni arkadaşlar. Yoksa canlı yayında da oynarım bunu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sizce az ekran kaydedici mi daha iyi, bu mu daha iyi? Az ekran kaydedici derseniz ondan çekerim videolarımı. Daha kaliteli oluyorsa. Bunu seçerseniz bunu şey yaparım. Ama bunu çekmek daha rahat. Az ekran kaydedici de çok zaman oluyor. Aynı videoyu birkaç defa çekmek zorunda kalıyorum. Biraz AFK kalalım mı? Hadi biraz AFK kalalım. Ya da dur. Gol yeriz. Oğlum yenilirdik AFK kalsaydık. Hem bir insan niye AFK kalar ki bilerek? Ben hiç AFK kalmam oyunlarda. Hiç sevmem AFK kalmayı. Çok sıkıcı olur. 6'ya 5 önde galiba. 6'ya 5 önde, evet. Atar mıyız? Yok. Ya son maçımızda da yenilelim. Ne olacak arkadaşlar? Bir maçta yenilsek. Şimdi ana ekranı götüreceğim sizi. Oğlum reklam arası. Oğlum şeyi kapatmayı unutmuşum. Videoyu durdurmayı unutmuşum lan. Evet arkadaşlar, bir ana ekrana gidelim. Reklam aralarını hiç sevmem zaten. Şuradan 3 hediye gelmiş. Onları da alalım. Hadi bakalım bundan ne çıkacak? Karakter çıkar mı? Da bunlardan karakter çıkıyor muydu hatırlamıyorum ya. Bayağıdır oynamıyorum bu oyunu. Bunlar çıktı bundan da. Bu da el. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Cansınız. Lütfen beni 50 abone yapın. Canlı yayın açıp her oyunu oynayacağım sizle. Bay bay cansınız. Bay bay.